Ha süper fikir. Bir tane de at hazırlayın bana.
At hazırlayın. Gerçek olsun. Bu ne?
Arkadaşım duymuyoruz seni. Mikrofonu nereye takıyorsunuz?
Mikrofon aldık. Fitil. Bunu atıyoruz, bir ay ses alıyor. Sonraki ay Allah kerim.
Arkadaşım sen...
Hop.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Çocuklar bir sezon lazım. Çok kurcalamayın. Evet arkadaşım sen başına gelmiş en ilginç şeyi anlatacaktın pandemide. Suzan sen ne yapıyorsun?
Başıma.
Gerçekten çıplak.
Hayır. Lan siz. Bence bu... Gel kameraya gel. Gel. Gel.
İndirsene azıcık. Ha?
Sen zenci misin? Niye bu... Nasıl bir ekip kurdunuz? Nereden buldunuz bunları?
Müzisyen biraz çal şunu. Aç sesini biraz piyanonun.
Hazır.
Ver odunu. Ne kadar hazırsın? Gerçi her şeyi gördük bu saatten sonra.
Yani şu anda on değişiyor.
Peki perdeden bakınca üçüncü kat görüyor mu?
Onu ben hiç hesaplamadım. O zaman e, onar lira daha verin.
Suzan sen ne yapıyorsun?
Ya tutuyorum adamı.
Neyi tutuyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar da bipsiz olamaz.
Arkadaşım çabuk ol.
Tamam.
Hızlı giyin.
Evet.
Do- tamam mısın?
E çok.
Aa süper. Aa çok iyi.
Ha tamam anladım.
Neyi anladın?
Sabancı Holding'i kuruyorum. Belgesel.
Hayır.
Değil.
Hayır sen böyle bir arkanda ortam olduğuna göre sen nesin?
Arkamda ortam var.
Evet. Hayır lan. Arkandaki böyle bir ha, ambiyansa bak ha.
Ha e, tamam tamam. Evet ben e, o zaman şey köy e, köydeki erotik shop'un sahibi. Açacağım ulan onu ben.
Arkadaşım köyde niye?
Hiçbir kanun beni engelleyemez. Açacağım. Organics. Var mı öyle marka var değil mi? Aldılar. Benden önce aldılar.
Arkadaşım bir, erotik shop'un organiği olmaz.
Olur.
İki, olmaz.
Giriş kat.
Olmaz.
Şehirde ikinci kata veriyorlar.
Ulan organik kırbaç nasıl yapacağım?
Nasıl? Aa bambudan. Onu buharda. Değil mi hocam? Bambu, hafif buharda yumuşatıyorsun onu. O bir kıvama geliyor.
Daha önce denedim deme sakın bana.
Hadi.
Evet arkadaşım lütfen erotizm falan öyle şeylere girmiyoruz.
Yok öyle bir şey yok. Onları kapıda bıraktık.
Girmiyoruz. Yok.
Yok.
Evet. Ee, sen köylüsün ve kendin ekip, kendin biçip, kendin yiyorsun, tamam mı?
Köylü.
Demek ki ne yapıyorsun şu anda?
Saat kaç? Nasıl şu anda ne yap?
Sabah sekiz mesela.
Sekiz.
At, at buğdayları.
Ekiyorum.
Kime atıyorsun?
Ahmet!
Hayır.
Bilmiyorum. Kime attım bilmiyorum.
Buğdayı kime atar insan sabah?
Buğdayı kime atar? Toprağa.
Hayır. İpucu veriyorum, gıt.
Bu kadar gıt bilgi vermeseydiniz bana.
Arkadaşım lütfen hadi. O kadar da salak olamazsın.
Gıt, tavuk mu?
Bravo.
Gıt.
Ama tavuğun...
Kekeme ama gıt. Gıt aralarda böyle. Anladım. Hazır.
Arkadaşım <laughs> çok güzel fikir.
Arkadaşın
Ee, tavuklar kekeme, tavuklar kekeme ise horoz da kekemedir.
tavuklar kekeme. Yani.
O zaman kekem...
Ta öyle, hep öyledir bu. Kuantum fiziği.
Kekeme horoz yap bakayım. Hayır hayır, ağzınla yap.
Ağzımla kekeme horoz yapayım.
Evet.
Çekiç kullanmadan mı?
<laughs> Hayır hayır öyle değil. Sen ke- demin şey tavuğu taklit ettin ya. Kekeme horoz yap bakayım nasıl yapıyorsun?
Ü. Karılar gitti bile öbür tarafa. Bu.
İğrençsin. Tavuklara karılar dedin. Evet.
Ne diyeyim, ladies mi diyeyim? Bütün gün böyle böyle geziyor. Ne diyeyim ben buna şimdi? Hanımefendi çok tatlısınız. Bir de kekeme. Git. Git.
Arkadaşım süper. Sen horozla konuş. Tavuklar konusunda dertleş horozla.
Enişte ne diyorsun ya?
Müzisyen ver alttan horozla dertleşir müziği.
Her yerde aynı müzik.
Ver buğdayı. Ü, ürü, ü. Allah'ın salağı. Horozu kesersen tavuklar nasıl yumurtlayacak?
Onlar şehre inerler.
Ee?
Manita bulurlar kendilerine.
Arkadaşım pislik yapma. Evet ver tavuklara şey yemlerini. Sabah veriyorsun yemlerini. Yemi atarken şarkı söylüyorsun onlara. Patlat şarkıyı.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor. Kıt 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 kavuşmuyor, kıt kıt kıt. Hepsini yediler. Seneye ekin yok.
Arkadaşım sen olamamışsın.
Abi iyi yaşayın. Ama H E S kodunuz varsa sıçtınız. Orası komple haftaya aynı ortaokulda. Halay başı belli. Hazır hissediyorum.
Arkadaşım yapamıyorsun. Ne tavuk besleyebiliyorsun.
Ben.
Sen böyle köylü mü olur?
Nasıl olur?
Olmaz böyle köylü.
Ben genç köylüyüm işte.
Ne, ne, ne demek genç köylü? Ya sen gerçek bir sapıksın ya. Pisliksin sen.
Oğlum horoz aklıma, horoz aklıma geldi, üzüldüm ya.
Gördüm hareketini. Saçmalama.
Ya çık dışarı Allah aşkına ya. Hep sakalın yüzünden.
Hemen iki tane hanımefendi al sahneye.
İki hanımefendi istiyorum. H E S kodu olan, bağışıklığı güçlü, on sekiz yaşın üstünde olursa çok iyi olur. O merhaba ablacığım, hoş geldin. Hocam kanun böyle artık. otuz altı yedi. Hoş geldiniz. Oradan mı? Sizin orada mı ateşiniz?
Fark etmez.
Low. Karadeniz misiniz?
Kütük orası artık, evet.
Low çıktı.
Arkadaşım sadece iki kişi lazım. Ne yapıyorsun?
Ben genel ateş ölçüyorum. Bir de hız yapanları da buradan tespit edebiliyorum.
E iki kişi dedim ben.
Ben içi ateşli bir insanım. Oo. Evet.
Sadece iki kişi demiştim.
Ben bilmiyorum. Güreşsinler kazanan.
Öyle olmaz, saçmalamayın.
Niye?
E, ateşi en yüksek çıkanlar insin, en düşük olanlar kalsın.
Ben. Ha, sizin otuz altı yedi.
otuz altı yediyi alkışlarla gönder yerine otuz altı üç ile otuz altı dört olmaz.
Ha, sıra şöyle yapayım size. Dört dört berabere. İkizler.
Tamam hadi üç kız olsun, tamam.
Üç kız olsun.
Üç kız olsun.
Tamam.
Evet arkadaşım.
Valla tanışmak istiyor gibi geldi. Ben aranızda çözün. Asıl beyefendinin ateşini ölçelim. Gel ablacığım. Buralar ne olacağı belli olmaz buralarda. Sanat pis iş.
Evet arkadaşım, kızlar hemen bu tarafa geliyorsunuz.
Kızlar.
Arkadaşım sen uzanmışsın, yorulmuşsun artık, bitkin düşmüşsün, uzanmışsın, müzisyen.
Ben uzanmışım.
Oğlum sen oturmaya mı geldin?
Ha, hanımefendiler burada mı, bu tarafta mı?
Bu tarafta, solda.
Bu tarafta mı? Nereden göreyim ben?
Hanımefendiler sol taraftasınız.
Sol.
Hanımlar sol tarafta.
Yönetmenin yönet, yönetmenin sol.
Kızlar sol tarafta. Kızlar sol tarafta.
Ablacığım sen sahneye cep telefonuyla mı çıktın?
Sol.
Keşke ben de pick-up falan çıkarsaydım. Onu ben alayım şuraya koyalım. Ne olur? Açık mı sesi? Gençlik böyle.